Kariyere ilk başladığımızda sürekli goller yiyorduk. Kalemizde adeta ayaklarımız titriyordu. Bütün golleri yiyorduk. Kurtarış yapamıyorduk. Zaman geçtikçe kalede devleştik. Kurtarışlar yapmaya başladık ve artık Hatayspor'dan ayrıldık. Napoli'ye transfer olduk. Ondan sonra Real Madrid'e transfer olduk ve en son Liverpool'a transfer olduk. Ve şimdi tekrardan kendi evimize, yuvamıza, Hatayspor'a geri dönüyoruz.
Ben ne sizden ne de Galatasaray'dan ayrılmadım. Ayrılmam.
Herkese selam. Bugün kaleci kariyerimizi 27. bölümüyle bomba bir şekilde devam ediyoruz. FC 25'in çıkmasına neredeyse bir ay falan kaldı. Son bir ayda Hatayspor'a kupa kazandırmak için artık geri geldik. Şimdi Hatayspor'a tekrardan imza atıyoruz. Evet, Volkan hocamı özlemiştik. Artık geri döndük. Haberlere bile çıkmışız. Artık var ya, eskiden çaylaktım, şimdi değilim. Şimdi Süper Lig'deki takımların hepsini tokatlamaya geldim oğlum. Evet, şimdi Süper Lig'deki ilk maçımız Fatih Karagümrük'e karşı oynayacağız.
Karagümrük yanıyor.
Bakalım bizim Süper Lig nereye gitti hocam?
Nereye gitti bizim İstanbul ha?
Şimdi öğreneceğiz. Bizim Çorumlu Amir hala forvette. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi kalemize geldik. Karşı kaleciyi görerek başlıyoruz. Pauletti fena geldi, verdi geriye. Alın lan ondan. Çok fena geldiler derken kurtardım. Direkt bak, dakika 1, kurtarış 1. Şimdi adam çok tehlikeli geliyor. Serdar Dursun yapma. Serdar Dursun. Hop, kaleyi boş bıraktım. Allah belanı, nasıl yedim ben onu? Şimdi bak, Adnan aldı topu. Bak şimdi top adamlarda derken bizimki aldı mı? Onlar yine kaptı. Şimdi oradan vurabilir. Serdar Dursun. Hop, bunu da kurtardım.
Cıstak cıstak oynatalım.
Bu lig özlemişim ya. Evet, şimdiki rakibimiz Çaykur Rizespor. Umarım onların kalecisi gibi olmayız. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, uzun zaman sonra tekrardan kendi stadımızda Hatay'dayız.
Burası bizim mahalle.
Şimdi penaltı gelmiş. Eskiden penaltıları kurtaramazdım. Hala kurtaramıyorum da arada kurtarıyoruz. Oğlum bu adamın kafası siyah. Elleri bacakları beyaz lan. Sağ vurdu bence. Sağ. Hop, nasıl kurtardım? Adamın önünde kaldı. Ya kardeşim, penaltılar niye hep adamların önünde kalıyor ya? Adama ne olmuş oğlum? Avatara dönmüş. 2-1 olmuş. Helal lan size. Aslanlarım benim. Şimdi adam sağdan geliyor bak. Tehlikeli. Pinçi derken kaptık o topu da. Hocam bir penaltı daha geldi. 2-1 oldu. Bu Süper Lig'de de sürekli penaltı oluyor oğlum. Bu ne ya böyle? Adam kesin sola vuracak bu sefer. Sol. Lan. Zıpladım, kurtaramadı ya. 2-2 bitti. Hiç uğurlu gelmedik takıma. Evet, şimdiki rakibimiz Kasımpaşa. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi adamların stadına geldik ve bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın. Hocam adam nasıl gelmiş baksana ya. Karşısında bir kişi var. Onu geçtim mi sıkıntı. Rasmussen geçti mi? Geçemedi, vuracak. Vurmadı. Verdi baston. Miller. Kurtardım.
Ulan burada ne kadar çok şut geliyor lan. İngiltere Ligi'nde bu kadar şut gelmiyor. <laughs> Lige göre düşük takıma gidince bir sürü şut geliyor derken adam nereye açtı lan ortayı? Lan bizim Cengiz'e çarptı lan. Ezel'deki Cengiz mi? Allah'tan 1-0 öndeyiz. Dakika 81. Galibiyet istiyoruz hocam. Bu adamın golünü yememem lazım. Bizim defans tutar onu. Rasmussen derken helal lan Burak. 1-0 kazandık lan. Üçüncü maçtan galibiyetimizi aldık ilk defa. Evet, şimdiki maçımız Kayserispor'a karşı oynuyoruz. Kayseri'ye değil Hatay'a gidiyoruz. Hemen maçımıza geçiyoruz. Oğlum benim kafama ne olmuş lan? Simsiyah. <laughs> Oğlum bu oyunun renkleri niye böyle lan? Kafam simsiyah olmuş. Hocam penaltı daha geldi, bana baksana. Kolpaçino'daki adama dönmüş. Karşıdaki adam da öyle. Sağ vurdu bence. Sağ. Hop, Allah belanı üstüme atmış. Çok yüzümüze odaklandık ya, kurtaramadım derken 1-1 olmuş. Helal lan takım. Kemen güzel verdi. Açka derken Cengiz geçirmedi bak. Evet şimdi adamlar ortadan geliyorlar. Verdi pasını. Machado vurabilir. Machado vurmadı. Hop verdi derken kurtardım. Hocam biz o golleri yer miyiz ya? 2-1'de kazanmışız. Helal lan size. Evet şimdiki maçımız Ankara Gücü'ne karşı Ankara başkente gidiyoruz. Hemen maçımıza da geçiyoruz. Oğlum benim kafam hala siyah ya. Oğlum bu oyunu kim böyle yaptı lan? O kadar para verdik, oyuna bak ya. Evet şimdi adamlar bir serbest vuruş kazanmış. Ortayı açtı. Aldım mı onu? Aldım. Helal lan bana. Şimdi adamlar sağdan geliyorlar. Orta fırsat dedi. İçeriye açarsa sıkıntı. Taso mu? Hop. Lan bizim Cengiz yine girdi de. Zaten kaleye gelmiyordu. Adamın önü bomboş. Kesin oradan uzaktan vuracak. Sağ mı vuracak sola mı? Herkes bir karar versin. Sağ. Hop derken bizim defans yine araya girdi. Helal lan defans. Ve kazandık oğlum 2-0. En kolay maç buydu. Evet şimdiki maçımız İstanbulspor'a karşı. Hakeme bakın kadınmış. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi tekrardan kendi stadımızdayız. Oğlum ilk defa kafamız beyaz olmuş. Geçti gibi. Yok geçemedi. Çekti. Allah belanı nasıl geçti lan o? Hop kurtardım. Oğlum nereye atıyorsun lan? Kalede ben varım ben.
Buradayım be, buradayım.
Ama buna yapacak bir şey yok. Adamın önüne gelen topa bak. Mükemmel. Emir Kağan. Açılmadım. Sol. Açılmayınca böyle oluyormuş ya. Evet şimdi adamlar sağdan koşuyorlar. Nasıl koşuyor lan? Al lan ondan. Açtı ortayı. Top bende. Kontra atak dedi. Beni tutmayın oğlum. Çekilin lan. Koşun lan, ileri koşun. Gidiyoruz. Verdim buraya pasımı, adama verdik yanlışlıkla. <laughs> 1-1 berabere kalmışız. Benim hatam. Evet şu an elimizde 12 tane beceri puanımız var ve geriye kalan sadece 2 tane kalecilik şey var. Bunları da veriyorum. Genimize birazdan bakacağız. Geriye kalanları da şu fiziğe verelim. En azından fiziğimiz düzgün olsun. Baksana her şeye verebiliyoruz hocam. Hala bitmedi derken bitti. Genimiz 99 oldu oğlum. Sizce bu 99 mu olsun yoksa bunu değiştirelim mi? Siz yorumlara yazın. Biz 99'dan devam. Evet şimdiki rakibimiz Adana Demirspor. Adana'ya gidiyoruz. Hemen maçımıza da geçiyoruz. Evet bakalım 99 genimiz varken uçana kaçana kaçamayana tutacak mıyız yoksa yine gol yiyecek miyiz? Çok merak ediyorum şu an. Penaltı vuruşu. Hocam bak 99 ratingim var. Bunu gözüm kapalı tutmam lazım. Sağ mı attın lan? Sakin ol dedim. Sola attı.
Evet şimdi penaltıları günah olmaz diyoruz. Adam yine koşuyor. Adam önünde boşluğu buldu. Koştu geldi oğlum, alın lan ondan. Adam nasıl geldi öyle? Verdi. Kapi vurdu derken bizim Hotzi çaldı. Berabere mi kaldık? 3-1 kazanmışız oğlum. Helal lan bize. Evet şimdiki rakibimiz Gaziantepspor. Hemen maçımıza geçiyoruz. Oğlum adamların kolu yok lan. Kimsenin kolu yok. Bir tek benim kolum var. Benimki de siyah kolum var. <laughs> Oğlum bu oyun harbi bozuk ya. Evet şimdi adamlar çok yakın. Oradan ortayı açabilir. Açmadı. Üstüme gelmeyi tercih etti. Attı geriye. Lan bizim adama çarptı, korner. Korner tabii yok burada. Şimdi 1-0 öndeymişiz. Dakikalar 40. Adamlar koşuyor yine ortadan. Hocam bu nasıl çalımladı adam o bizi ya. Geçti. Vuracak mı? Allah belanı, zıplayamadım bile. Ve 1-1 berabere kaldık. Orada açılmam gerekiyordu herhalde. Biraz tereddütte kalınca golü yedim. Evet şimdiki rakibimiz Alanyaspor. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi tekrardan kalemize geçtik. Bizim adamların kolları da geri gelmiş. Güzel güzel. İyi oldu bu. Evet şimdi adamlar soldan fena geldiler. İçeriye orta açabilir. Açmadı. Bizim Aksoy sinirlendi dedi. Gel lan buraya dedi. Aldı topu ondan. Evet şimdi adamlar sağdan geliyor derken verdi sola. Şimdi Oğuz uzaktan vurabilir. Oğuz bir çalım denedi. Garip şeyler oluyor şu an. Oğuz 1v5 atıyor. Derken Fatih Aksoy Altıntaş vuracak mı? Vurdu. Ve maç 2-0 bitiyor. Kazandık. Evet şimdiki rakibimiz zorlu bir rakip. Trabzonspor'a karşı oynayacağız. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet kendi stadımızdayız. Şimdi onların vuruşuyla başlayacak. Kalemizde dikkatliyiz. Gol yemeyeceğiz. Herkes bir paslaşıyor. Hayatımda bu kadar pas yapan görmedim. Vur lan kaleye. Uğur Güneş mi? Hop kurtardım.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum ben.
Evet tabi gol atamadılar. Şimdi hemen penaltı verdi oyun. Dakika 72. Oğlum topun başında kim var lan? Sol. Hop kurtardım. Adamın önüne mi düştü? İlk defa düşmedi. Ve sayemde değil, bu takımın kötülüğünden 0-0 berabere kaldık. Evet şimdiki rakibimiz daha zorlu bir rakip. Fenerbahçe'ye karşı oynayacağız. Hemen maçımıza geçiyoruz. Kadıköy'e gidiyoruz oğlum. Evet şimdi kalemize geçtik. Evet şimdi sağdan fena geldiler. Aydınlık, Graf. Bunlar kim oğlum? Verdi Ranken. Adama çarptı. Szymański lan. Oğlum adamın önünde kaldı. Şansa bak. Az daha golü yiyorduk. 1-0 kazandık lan. Çok bir şey yapmadık. Evet şimdiki rakibimiz Samsunspor. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet bizim adamların yine kolları gitmiş. Şimdi adam tek başına koşuyor dedi. Benim önümdeki de beni seyrediyor. Oğlum arkanı dön lan. Kara. Kara geçti mi? Geçemedi. Helal. Verdim bana eyvallah. Şimdi adamlar soldan fena gelmiş. Ortaya açarsa sıkıntı. Verdi. Kim lan bu Kara? Adama çarptı derken. Hop bir daha çarptı. Hop bir daha adamda.
Lan uzaklaştırın. Ve çok sıkıcı maçtı. 0-0 berabere kalmışız. Evet, şimdiki rakibimiz Beşiktaş. Bu sefer de Beşiktaş'a gidiyoruz. Hemen maçımıza geçiyoruz. Adamların üstleri parlıyor. Evet, şimdi adamlar tek başına koşuyor dedi. Oğlum bu siyahlı bizmişiz. Van Damme. Hop kurtardım.
Çok can yaktın, canımını sattın.
Lan bizim adam da düşürdüm, kusura bakma kardeşim. Evet, şimdi sağ güzel verdi Arda. Verdi bir daha. Zantino. Hop kurtardım. Oğlum baksana, uçmaya bile gerek kalmadı. Ayakta elimle koydum, gitti top. Ve maç 2-0 bitiyor. Oğlum şu formaları çıkartın lan. Evet, şimdiki rakibimiz Pendikspor. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi adamların vuruşuyla başlayacak. Adamların stadındayız. Bizim kafamız yine siyah olmuş. Her maçta farklı bir şey oluyor. Verdi geriye. Ogunyabi. Hop vurdu. Adam geldi ama zorladılar yani, göremiyorum ki, kamera bok gibi oradan. Evet, Allah'tan 1-1 olmuş. Bizim takım da bir tane gol atmış. Adamın önüne top geldi. Uzaktan vurabilir. Vuracak mı? Oğlum adamın dizine çarptı, top gitti bir yere. Ve 3-1 kazandık Allah'tan. Helal lan bize. Evet, şimdiki rakibimiz Antalyaspor. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi kendi stadımıza geldik. Allah'tan ilk defa maç. Herkes tamam. Herkesin kolu sağlam. Penaltı geldi. Bakalım nereye vuracak? Bence sağ vuracak. <laughs> Hep sağdan yana kullanırım penaltıları. Hop adam sola attı. Ve maç bitti. 2-1 kazanıyoruz. Helal bize. Evet, videomuzun son maçında yedeklere düştük ve dakika 57'de oyuna giriyoruz. Bekleyin oğlum. Sivasspor'a karşı oynuyoruz. Eceliniz geliyor.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Evet, 2 çıkıyor, 1 giriyor. 1 numarayım. Evet, şimdi adam tek başına koşuyor dedi. Hocam dakika 61, adamın önü bomboş. Bizim şu çocuk yakalar sonu çok güzel olur. İlla ben mi açılayım? Açıldım. Aşırtmaya koydu. Lan. Allah belanı, uçtum bu sefer de kurtaramadım. Bir kere şöyle uçarken kurtarsam ne kadar sevineceğim. Adamlar penaltı kazandı. Yine sağa atlayacağım. Bu sefer sağa vuracağını çok eminim. Hop. Lan. Duyuyor mu lan bunlar beni acaba? Evet, şimdi adamlar fena koşuyorlar. Önü bomboş. Emre Gökay içeri verebilir. Vermedi. Derken topu kaptık. Ve ilk 11 formasını onlar benden aldılar. Evet, videomuz sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer FC 24 serilerimizi sağ üstteki karttan izlemeyi unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.